Evet Uğur, ne yapıyoruz?
Şimdi hemen ilk bir amcamızı bulalım. Hemen, hemen bir büyük amcamızı bulalım. Hemen gidelim. Ama Elazığ'ın sağlık ve bilim alanda ne kadar hızla ilerlediğini ispatlamak için bir çalışma başlattık. Sizleri orada görmek, bilimin her yaştan kesime hitap ettiğini göstermek için çok hoş bir görüntü olur. Kesinlikle imza tarzı, kan verme tarzı bir şey yok. Orada hemen arkadaşlar, onların hepsi doktor adayları. Evet, hepsi doktor adayları. Çok güzel bir çalışma. Hemen örneklerini.
Hani bak bir dakikalık bir şey, çok kısa bir şey. Oğlum mal mısın sen, adamın karşısına gidip fotoğrafı çekiyorsun.
Fotoğraf değil, video bu.
Salak.
Abi ne kadar zor.
Eğleniyorum biliyor musun?
Beyler yaşadığınız zorlukları anlatın.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Çok ilginç, çok değişik fikirler var, çok farklı fikirler var. Elazığ halkı çok orijinal bir insan, çok AIDS ile ilgili hem çok bilgili hem çok bilgisiz insanlar. Bunlarla tanıştığım için çok mutluyum. Bu etkinlik.
İlginç bir olay var mı böyle hatırladın?
Abi adama diyorum ki hep hayat kadınlarıyla buluş, bulaşır mı diyorum. Adam diyor ki yok ben buluşmuyorum. <laughs>
Tamam, devam edelim.
Oğlum lan düştük ya. Oğlum millet rahatsız oluyor lan.
Ya iki dakika rahatsız olsunlar, boş ver.
Evet, Tuğçe. Hemen arkadaşlarımızın sınavı varmış.
Onlar çözdü sanki ya.
Katıldılar değil mi? Tamam.
Hadi kral, göster yeteneklerini.
Gel bir bayan. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Bizler doktoruz. Amaç Elazığ'ın sağlık alanda ne kadar hızlı ilerlediğini ispatlamak, Elazığ'ın bir bilim yuvası olduğunu göstermek ve siz bayanların orada bulunması, bayanların bilime ne kadar önem verdiğini göstermek için çok harika bir görüntü olacaktır. Kan verme yok, imza yok. Sizi orada hemen ayarlayalım. Arkadaşları hızlıca görevlendireyim. Hemen arkadaşları hızlıca görevlendireyim. Hemen.
Neden durmadılar?
Durmuyorlar.
Ben Uğur'u takip ediyorum. Hepsini o ikna ediyor ya.
Uğur gidiyor öpüyor millete. Sarılıyor.
Kızım dil döküyor adam. Yap yap hadi.
He?
Hadi Kadir'i ikna edin.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Dur lan, sigaram var elimde. Kamera mı?
Almaya gerek yok. Haydi.
Bu da oldu ya.
Hadi Tuğçe bir de seni görelim.
Bakalım. Ufak bir test dolduruyoruz. Bize yardımcı olur musunuz acaba?
Bu kaçıncı böyle?
Merhaba arkadaşlar. Ufak bir anketimiz var. Bize yardımcı olun.
İki tane ben saydım arda arda. <laughs>
Hiç kimseye bağlı.
Hadi bir şey söyle bitirelim.
Yeter beni çektin Levent.